Gel, gel, gel. Karpuz tarlasına gel. Mirmirle Mırnav karpuz tarlasına geldi. Evet, bu bizim karpuz tarlamız. Ahmet hemen Mirmir'i çıkardı Ahmet. Ben de Mırnav'ı çıkarayım bari. Çık bakalım ufaklık. Aa, miyav, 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 miyav. Ben düştüm. Hadi karpuzları toplayıp bagaja koyalım. Çabuk, akşam oldu. Ne akşamı Mirmir? Daha öğle bile olmadı. Ama biz çabuk erken davranmalıyız. Diğer pazarcılar yoksa daha çok kazanır. Hadi at arabaya, at, at, at oğlum, at. Aferin sana. Evet, arabaya atlayın bakalım çocuklar.
Kapıyı kapat.
Oğlum kapıyı açmadan nasıl bineceksin yavrum?
Aba, anne, aba.
Tamam, bunu da buradan atalım. Hadi kullan bakalım Mirmir. Bugün sen kullan arabayı. Düt düt düt. Düt düt düt. Evet. Düt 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 düt. Evet geldik oğlum, daha fazla ilerleme. Pazarı dağıtacaksın. Hadi çıkar. Mirmir'i çıkar önce. Sonra mırnavı çıkaralım. Evet. Hadi. Karpuzları buraya bırakacağız, tamam mı? Tamam. Tamam al. Oğlum bir elde iki karpuz taşınmaz. Bir tane götür. Evet.
Baby.
Evet bebeğim. Hop. Çok güzel. Hadi mırmır hadi. Geldim. Evet. Hadi bakalım. Bırak, bırak, bırak. Bırak karpuz. Bize karpuz ikram etsinler.
Şimdi kar
Gel vatandaş gel. Karpuza gel. Karpuz suyuna gel gel.
Şimdi karpuzları dilimleyelim.
Ve satalım.
Heh, kestim. Artık şeyleri, ziyaretçileri bekleyip onlara karpuz satabiliriz.
Buraya bırakalım. Buraya bırakalım. Evet burada kalsın. Evet burada kalsın karpuzlarımız. Ahmet sen de karpuz mu yiyorsun? Karpuz mu yiyorsun? Tamam ye bakalım.
Misafirler gelene kadar ben de içeceğini yapayım. Şu kız.
Misafir mi müşteri mi?
Müşteri pardon. Buradan bunları içine atalım.
Gel konuştur.
Bir dakika. Şimdi
Ahmet al karpuz ye.
Bakar mısınız?
bir dakika baş. Evet.
Ben bir tane karpuz suyu alabilir miyim?
Karpuz suyumu hemen yapıyorum. Dıt.
Hemen dolduruyorum. Bardaklardan bir tane alayım. Çukus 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 çukus. Tamam. Şuradan şöyle bir bardak vereyim.
Teşekkür ederim.
Parasını vermedin hanımefendi.
Aa, sağ ol. Aa, tamam veriyorum. Buyurun alın.
Teşekkürler.
Rica ederim. Karpuz suyu da güzelmiş.
Taze karpuzlarımız var. Karpuz suyumuz var. Gel vatandaş gel.
Merhaba.
Merhabalar. Mer-
Merhaba, ben Barney.
Merhabalar. Aa, siz ünlü Barney Molostaş mısınız?
Evet. Ben de bir karpuz suyu alabilir miyim? Ya da vazgeçtim, karpuz dilimi istiyorum.
Buyurun.
Bizim zamanımızda karpuz mu vardı acaba?
Abi,
Hı.
Parasını vermediniz.
abi,
Bizim zamanımızda para mı vardı acaba?
Parası. Şimdi var ama. Lütfen parasını veriniz.
abi, abi,
Para!
Peki tamam.
abi, abi, abi,
Veriyorum.
Çok teşekkür ederiz.
İyi günler.
abi, dada.
Bay bay. Oo. Kim geliyor? Kim geliyor? Ninja kaplumbağa geliyor.
Aa, ünlü Ninja Kaplumbağalardan Leonardo.
Evet.
Siz ne isterdiniz?
Ben bir karpuz suyu istiyorum bayan. Var mı acaba?
Tabii ki de. Hemen hemen cugut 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 cugut.
Biraz çabuk olursanız. O zaman, o zaman.
Enerji.
Enerji.
Evet.
Buyurun için. Gut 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 gut. Peki parasını verir misiniz? Parasını.
Oo, çok güzelmiş. Ne paracı bir kızsın sen ya. Tamam, veriyoruz.
Parası.
Al. Karttan çek, temassız.
Tut. Buyurun. Of ya, bu iş bizi zengin edecek.
Hadi canım.
Çok iyi.
Bakar mısınız?
Buyurun, siz ne istemiştiniz?
Ben de bir karpuz suyu alabilir miyim? Önce parasını vereyim. Alın.
Evet, önce parasını ver çünkü.
Teşekkür ederiz.
Bu satıcı tam bir cadaloz.
Rica ederim.
Ben cadaloz değilim.
Kim söyledi onu?
Adım Mirmir.
<laughs> Bu, bunun adı da hiç çalışmıyor.
Evet, evet, sen yap.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Ayrıca Mırnav da çok çalışıyor. Günahını almayın kızım.
Akıllı.
Karpuz suyu da ister misiniz? Yani pardon, karpuz dilimi de ister misiniz?
Param yok, yoksa alırdım. Bay bay.
Bu da bizim size ikramımız olsun diyecektim de gitti çoktan.
Allah Allah. Ne olur da ikram ettin.
Bir alanı bir bedava gibi düşünün lütfen.
Lay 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 lay.
Merhabalar.
Merhaba.
Parası.
Ben önce bir şarkı söylemek istiyorum. Karpuzla ilgili söyleyebilir miyim?
Olur, isterseniz bu çiçeğin yanında da söyleyebilirsiniz.
Tabii ki.
Al parası, al parası.
Çarşıda ayvalıklar, suda oynar balıklar. Ne böyle sevda olsun ve ne de ayrılıklar. Karpuzum al dilimi, nettin benim yarimi. Gülümü koklayanlar göze alsın ölümü.
Tamam, teşekkür ederiz. Peki siz ne istemiştiniz?
Ben teşekkür ederim. Hem karpuz dilimi hem de karpuz suyu istiyorum.
İkisinden de istiyorsanız bir tanesinin tek parasını ödeyebilirsiniz. Bir alana bir bedava gibi düşünün lütfen.
Buyurun.
Teşekkürler. Buyurun.
Evet, teşekkür ederim.
Koyalım.
Önce suyunu içeyim. Karpuzumu da alıp gideyim. İyi günler.
Size de iyi günler. Uf, şu karpuz sularından birkaç tane daha doldurayım.
Abla burada bu ne?
Michelangelo.
Donatello anne.
Donatello'ymuş.
Kucuk, ay onun mu? Onun da bir buldum. Kucu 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 kucu. Koyalım bunu da buraya.
Merhaba arkadaşım Leonardo beni bekliyor. Çabuk bana bir karpuz suyu ve bir karpuz dilimi.
Aa, merhaba Donatello. Hemen veriyorum. Karpuz suyu ve karpuz.
Paranız en başta hemen vereyim.
İlk bir alana bir bedava. Teşekkürler.
Rica ederim.
Rica ederim. Çok güzeldi. Bayıldım. Bay bay.
Kurtarmam gereken, yetişmem gereken acil işlerim olmasa sizinle oturur sohbet ederdim.
Görüşürüz. Büyük hayranınızız.
Çok güzeldi.
Ama gidiyorum.
Bay bay. Abi, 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 mama.
Evet. Evet, hadi görüşürüz. Bay bay.
Dede.
Bay bay. Lay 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 lay.
Gel Mırnav.
Lay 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 lay.
Aa, ilk defa Şirinlerin şarkısını söyleyen bir ördek görüyorum.
Çünkü ben de bir şirinim. Baksana, şirin değil miyim? Sadece şirinler mi şirin olabilir?
Hı. Yok yok. Evet. Şimdi karpuz suyu mu istiyorsunuz yoksa karpuz dilimi mi?
Abi, abi, dede.
Evet, evet. Hem karpuz dilimi istiyorum hem de karpuz suyu.
Merhabalar.
Bir alana bir bedava gibi düşünebilirsiniz.
Bir sürahi su, bir sürahi karpuz suyu istiyorum.
Şuraya da açmam gerekiyor sanırım.
Bir sürahi karpuz suyu ağzıma dökebilir misiniz acaba?
Bir sürahi mi?
Buyurun paranız.
Evet.
Tamam o zaman.
Bütün karpuz sularını istiyorum.
Abi. Abi. Buyurun paranız.
Karpuz dilimi de istiyorum.
Teşekkürler ama
Karpuz dilimlerini de buradan yiyeceğim ben. Borcum ne kadar?
bütün bütün karpuz dilimlerini mi yediniz?
Evet evet. Ağza bak, ağza bak. Evet.
Kocaman bir ağzınız var zaten. Ne bekleyebiliriz ki?
Buyurun. Bu da ikinci param.
Paranız yüz T L vermeniz gerekiyor çünkü bütün her şeyi yediniz.
yüz T L mi?
Bu iki yüz T L.
Sudan ucuzmuş canım.
Bu iki yüz T L ama.
Ben size bozarım hemen.
Tamam.
Şu, buyurun.
Teşekkür ederim. Bay bay.
Of ya, her şeyi bitirdik. Sadece bir bardak karpuz suyu kaldı. Onu da ben içiyorum.
Merhabalar.
Kut kut kut. Kut kut kut.
Merhabalar.
Üzgünüz ama her şeyimiz bitti. Biz şu tezgahı kapalı, kapatalım da. Görüşürüz arkadaşlar.